Duvarda resimler var gördüğünüz gibi. Ve dikkatimi şunlar çekti. Sürekli koğuşun içerisinde de çok mahkumun idam edildiği yer. Etme gibisinden bir odalar olarak düşünebilirsiniz. Akıllanmayın. Sanırım kapalı görüşte aynen. Ziyaretçi yeri burası. Arkada da mahkumlar. Demiyordum şu anda. Keşke burası müze kısmı açık olsaydı. Selamlar, neredeyiz? Bugün tekrardan gezi vloguyla karşınızdayım dostlarım. Bugünkü rotam biliyorsunuz ki Ankara'nın yarısından fazlasını yürüyerek gezdim ve şu anda Ulucanlar, biliyorsunuz ki meşhur Ulucanlar cezaevine gidiyorum. Bildiğiniz üzere orası bin dokuz yüz yirmi beşten iki bin altıya kadar hani orada mahkumları falan gibisinden barındırdı. Birçok ünlü isimler de oradaydı zaten. Ve şimdi orayı ziyaret etmeye gidiyorum. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla size orayı bir nebze olsun vloglayacağım. üç beş sene öncesinde daha önce gelmiştim ama şimdi hani biraz daha büyüdük, olgunlaştık gibisinden. Orayı tekrardan ziyaret etmek istiyorum aynı zamanda. Orada görüşürüz. Ee, yaklaşık kırk elli dakikalık yolculuğun ardından girişine geldim. Ücretli mi değil mi onu bilmiyorum ama. İnanılmaz bir hava var şu anda. İçerideyiz. Wow, tüyler ürpertici. Dostlarım içerideki mistik kasvetli havayı görüyorsunuz. Ee, şurada dışarıya açılan bir kapı var. Oradan girdikten sonra iç tarafta size keşfedeceğiz dedim. Burada bazı resim figürleri var. Altında yazıyor zaten. Durdurup bakabilirsiniz. Burada çok değişik bir tarih var dostlarım. Gerçekten tüy, tüyler ürpertici bir tarih. Ben ne zaman bu tarz yerlere gelsem kendimi hep bir nebze böyle bir kötü hissederim. Çünkü insanlar burada hani acılar çekmiş. Ne bileyim idam edil, edilme olayları var dar ağacında yaklaşık on altı on sekiz kişi falan. Hani dolayısıyla kendimi bir nebze burada tüylerim her zaman ürperiyor. Açılan kapıdan böyle bir mekana çıktım şu anda. Şimdi şurada e, gözetleme kuleleri var. İçeride koğuşlar var. Şimdi her tarafı size gezeceğim. Dar ağacı şu iç kısımda olması lazım. Bu tarafa giriş yok. İç tarafta koğuşları ziyaret edelim. Bu da dostlarım diğer bir koğuş. Şurada dışarıdan görüntüsü böyle.
Şuradaki yazılardan gördüğünüz gibi buradaki insanlar çoğu zaman yazdıkları kitaplardan vesaire olaylardan da içeri atıldıkları oluyor. Buradan da okursanız durdurup yazdıkları kitaplardan, çıkardıkları dergilerden falan çoğu zaman içeri atılıyorlar. Burada resimleri. Sonra burada birçok ünlü isimleri görebilirsiniz. Yılmaz Güney diyor. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan. Çok ünlü isimler buradaydı.
on yedi yaşında gencecik delikanlı. Büyüyüp on yedine geldiğinde baban sana idamlar olacak oğlum.
Dostlarım böyle geniş bir alana geldik. Dördüncü koğuş yazıyor şurada da. Şu tarafta ayrı bir geçit var. Birazdan tecrit odasına geçeceğiz. Orası biraz daha uzun olduğu için daha sonra girmeyi tercih ettim. Öncesi hazır dışarıda, yani dış tarafı gösterip sonra iç tarafa girmeyi planladım. Burada da bazı değişik fotoğraflar var. Eskiden burada kalan insanları göstertiyor. Arkadan çalınan şarkı da çok mistik bir hava katıyor aslında dostlarım baktığınız zaman buraya. Şimdi size de şu fotoğrafları göstereyim. bin dokuz yüz elli iki on bir Kasım koğuş ağası falan diyor. Baktığınız zaman doksanlar tarihini burada çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. O zaman da bakın Necip Fazıl Kısakürek diyor. Gördüğünüz üzere bayağı eskiden ünlü isimler de burada buraya girip çıktıkları olmuş. Necip Fazıl Kısakürek. Hangi ceza girişten Osman. Şu herhalde. Şu ikisinden biri. Bilemedim ama bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz doksan altı çok eski zamanları gösteriyor aynı zamanda. Mahkumların kullandığı lavabo. İşte mutfak gibilerinden buraya üç beş dekorasyon yapmışlar ama sanırım mutfak lavabo olarak kullanılıyormuş. Şimdi diğer tarafta koğuş tarafını göstereceğim size. Burada eski gazeteleri görüyorsunuz. doksanlarda basılan bazı gazeteler.
Yatak, yelek, koğuş, harfiyat.
Gördüğüm yerden çıktım. Gördüğünüz üzere insanların işte idam edilmeden önce kullandığı eşyalar olsun veya ünlü isimlerin kullandığı eşyalar. Az önce gösterdiğim gibi insan içeride ister istemez bir tüyleri diken diken oluyor şöyle bir baktığınız zaman. Şimdi şuradaki içeriye gireceğim. Orada da bir şeyler var. Orayı da size kayıt altına alayım. Zindanları gördünüz. Şimdi böyle bir açık bir alana geldik. Koğuş diyor. Daha farklı bir alana geldik şu anda.
Yemek mi? Tereyağı, yoğurt. Ee, yok onları görmedim. Bunlar ceza mahkumlar Belki geldi.
Böyle avlu gibi bir yere geldim. Duvarda resimler var gördüğünüz gibi. Ve dikkatimi şunlar çekti. Sürekli koğuşun içerisinde de e, özgürlüğünü kaybeten ama onuru, onurunu kaybetme tarzında şeyler yazıyor. Tabi o zamandaki hani insanların e, benimsediği de bir şey. Aynı zamanda doksanlardan bahsediyoruz çünkü. Yine burada yatan insanlar, onların resimleri. Arka tarafına geçtim. Biraz daha avlu gibi bir yer burası. Az önce avluda gören havuzdaki orada çekilmişler. Gördüm şu anda avludan sonra şurada bir tane araba var. Buraya aynı zamanda kafe yapmışlar. Dar ağacını bulmaya çalışıyoruz ama dar ağacını hala göremedim bu arada. Onu bir bulursam iyi olacak. Dostlarım o zamanlarda kullanılan bir araba. İçinde asker mi koymuşlar? Suçlu var. Yani çok gerçekten.
Ya da şu taraftan bak.
Dışarıya bağlantılıyor. Dışarıdan geliyor.
Kapalı görüş diye bir yere geldim. Her odada böyle farklı farklı numaralar var. İçeride mahkumlar var. Değil mi? Ee, ziyaretçileri gelip buradan görüşüyor sanırım. Kapalı görüşte aynen. Ziyaretçi yeri burası. Arkada da mahkumlar oluyor. Oradan görüşme sağlanıyor sanırım şu anda. Evet. Burada mahkum oluyor. Ama bakın e, bu tarz tarihi yerlere isim neden yazarlar onu gerçekten anlamış değilim. Duvarlarda sürekli ya sevgililer kendi adlarını yazmış ya sağda solda saçma saçma isimler yazmış. Ya dostlarım tarihi yerlere bu tarz şeyler yapmayın, ortalığı kirletmeyin. Sizlere tavsiyemdir. Hoş görüntü olmuyor. Ağacını görüyorsunuz. Birçok mahkumun idam edildiği yer. Burada tamamen idam cezasının kaldırılış tarihi yazıyor. Temmuz'un on dördü iki bin dörtte tamamen kaldırılmış. Ve birçok da mahkum idam edilmiş. Burada da idam edilenlerin tarihi ve isimle, isimleri var. Burada. İçeriye ilk girdiğimde pas geçtiğim yere gidiyorum şimdi. Oraya da gezdikten sonra çıkacağım. Videoyu da burada bitireceğiz. Ve çıkışı bulamıyorum şu an. Lan çıkış neredeydi burada? Şimdi buradan içeri gireceğim tecrit odasına. Burası biraz tüyler ürpertici. Bakın burada ilk başta şey var. İçerideki sesler burada insanı çok rahatsız ediyor. Bakın size dinleteceğim şimdi. Bak duyuyor musunuz? Dostlarım içerideki sesleri duyuyorsunuz, seslendirmeyi. İçeride bir tane adam figürü var. Burası daha çok bir mahkumu adam etme gibisinden bir odalar olarak düşünebilirsiniz. Akıllanmayanları burada herhalde dövüyorlar falan. Emin değilim ama öyle anladım. Burada da şiir seslendirmesi yapılmış. Gerçekten tüyler ürpertici. Böyle bir olaya geldim şu anda. Az önce de tünel gibi olan yerden çıktık zaten. Bakın arkamda kaldı. Seslendirme efektini burası, burayı gerçekten beğeniyorum. Ha burada bir tane merdiven buldum dostlarım. Şuradaki merdivenden bakalım bizi nereye götürürse. Üst kata çıktım lan acaba? Ha şuradaki şeye çıktık. Salon gibi bir yer vardı. Şu yukarı çıkacağım ama bakın şurada bir merdiven var. O yukarı çıkacağım, bakalım ne var dışarıdan baktığınız zaman. Oha abi çok iyi. Dostlarım bunu hiç beklemiyordum şu anda. Keşke burası müzik kısmı açık olsaydı. Vay be. İçeri girdiğinizde insanın gerçekten tüyleri ürperiyor. Birçok yaşanmışlıklar var. Birçok insan idam edilmiş. Yaklaşık on altı veya on sekiz kişi <coughs> oraya fotoğrafını koymuştum. İdam edilmiş zor arkadaşlar. Ama hani şimdi bu, buraya gelen insanların çoğu da böyle şey. Hani adam öldürüp tabii gelenler falan da var ama Çoğu mesela kitap yazıyor. Hani devlet aykırı gibisinden. Devlet bunu beğenmiyor mesela. Hani devlete kışkırtma. Mesela orada yazıda okudunuz. Kore'ye asker gönderilmemesi, gönderilmemesini savunuyorlar diye içeri atılmışlar. Hani bu tarz olaylar da var. Hani sadece olaylar illa ne bileyim adam ölme gibisinden şeyler değil. Adam kitap yazıyor mesela. Bu kitap dev- devlete aykırı olduğu düşünülüyor. Adam mesela cezaevine atıyorlar burada. Bu tarz, bu tarz olaylar çok var. O yüzden insanın bir nebze içi de sıkılıyor. Seslendirmeyi çok güzel yapmışlar burada. Oradaki çok şeyi çok beğendim. Seslendirme işte bu bizim eski Türk ne bileyim Cem Karaca gibi şarkıcıları falan çalıyorlar. İçeri bir nebze böyle gerçekten ee, değişik bir hava vermişler. O yüzden ben bu geziden çok zevk aldım. Size de kesinlikle tavsiye ederim buraya gelmenizi. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz ve güzel bir videonun daha sonuna geldik. Tek başıma gezdim. Bili- Biliyorsunuz ki son zamanlarda Ankara'yı yürüyerek turla, e, turluyorum. Kendi başıma ve aynı zamanda bir tane de hediye aldım. iki liraya. Buradan bir anı kalsın diye. Bu video güzel bir like gelsin arkadaşlar. Tüyler ürpertici bir atmosfer var burada. Ankara'ya gelirseniz mutlaka buraya da gelin. Zaten Ankara Kalesi biliyorsunuz, orada da video çekmiştik. İkisi çok yakın zaten. on dakikalık mesafenin ne var ne yok. Hani oraya gelirseniz burayı da ziyaret edersiniz. Burası çok güzel. Hani burada bir tarih var. doksanları çok güzel anlatıyor. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince güzel video çektik. Daha çılgın videolarda görüşmek üzere. Video kapanışını burada yapıyorum. Burada da güzel video çıkardık. Kendinize iyi bakın.